Canım annem, güzeller güzeli İstanbul'dan merhaba. Bir görsen şimdi benim, o çelimsiz oğlun nasıl da gürbüz ve mutlu. Yüzümdeki gülümsemeyi gönderiyorum sana. Güzelim saçlarını taradığın o puslu aynaya koy beni. Hatırla biricik oğlunu Fırat'ı. Babam göçtü gitti. Ah babam, canım babam. Ama bak aslan gibi evlat bıraktı bana de. Olur mu anne? Sana bir fotoğraf gönderiyorum. Bu fotoğrafı talimler için gideceğimiz Ankara öncesi Haydarpaşa tren garı merdivenlerinde bir seyyar fotocuda çektirdim. Üç ayak üzerine oturttuğu kara kutuya neşeli ve artistik fotoğraflar iliştirmiş. Bunlar kim dedim? Kimsesizler artık dedi. Çektirip almamışlar. Günlerce beklemekten solup kaybolacaklar. Belki de boğazın derin sularında. Siyah bir perde üzerinde kız kulesi, deniz kızları, laleler ve hilaller işlenmiş. Üstlerinde de tersten İstanbul hatırası yazılı. Canım anam, ben denizi gör istedim. Mavilikleri, köyümüzün susluğuna inat mavilikleri. Pozumu da o sahipsiz fotolardan beğendim. İçerisine özenle katlayıp koyduğun çamaşırların, istikbalim olan kitapların bulunduğu ahşap bavulu destek yapıp da çekildim. Sevdin mi? Kim için çektirdiğimi, nereli olduğumu, üzerimdeki asgari kıyafetleri öğrendikten sonra al delikanlının resmini kutuya, aman düşmesin kirli suya, karanlıktan çıkıp fotoğraf haline gelsin, İnşallah ötekilere benzemesin tekerlemesiyle ağzında cigarası, bir gözü bende, diğeri mercekli kara kutuda çekiverdi. Söylediklerine gülünce poz müddetini böyle ayarlıyorum dedi. Ağzında dumanı. Gururla söyledim ben de anacığım. Kuleli'de askeri öğrenci olduğumu, senin için çektirdiğimi, köyüm de tek ağaç dedim. Niye miymiş? Susuz da ondan. Bensiz nasıl da zahmetlidir şimdi. Okçudan güğümlerle su taşımak. Köyün çocukları yardım ediyorlar değil mi annem?
Bize tahsis edilmiş vagonda bir bölük gidiyoruz. Parıldayan sulardan, ıssız ovalardan, uzunca tünellerden geçiyoruz. Trenin demirden ritmik sesiyle yazıyorum sana. Arkadaşlarım çoktan rüyalarında. Merak ediyorsundur sen şimdi onları. Kısa zamanda kaynaştık, merak etme. Hepsi hiç görmediğim yerlerden gelmiş. Hayalleri var. Benimkini sordular. Adımı söyler gibi bilmiyorum dedim. Üzerimdeki üniforma gözlerindeki pijamaya dönmüşçesine epridi, soldu ve değersizleşti. Hissettim anne. İçlerinden en sessizi, hayal yoktur ki cevabı olsun dedi ağzına leblebileri atarken. Bir sessizlik oldu içeride. Trenin raylardaki ahengi sert bir gerçekliğe doğru sanki daha hızlı yol almaya başlamış, gözlerini bizden kaçırarak akıp giden görüntüler arasında vazifeler vardır sadece. Hayaller, rüyalar vücudumuzun bize bir oyunu. Bizden başka hayal kuran bir canlı var mı? Gösterin hadi bana, demişti. Kimse bir şey diyemeden yat düdüğü çalındı sonra. Herkes battaniyesine, ben beyaz kağıtlara sarıldım. Ay dolunay. Bulutların ardından usulca dokunuyor narinliğine bir bulutun ve umutların. Kompartıman penceresinden uzaktaki köylerin ışıkları göz kırpıyor sarımsı. Karanlık denizde savrulmuş sandallar gibi ışıl ışıl yayılmışlar ovaya. Bize el sallıyor ağaçlar, hızla geçiyoruz. Kara trenin kasvetinden midir bilemiyorum. Düşünceli bir halde. Aklımda köyüm tek ağaç. Susuzluğumuz, iki büklüm belin, boyası dökülmeye yüz tutmuş evin açık mavi duvarları, çınarın altındaki çeşmeli meydana uzayıp giden taşlık patika, babamı uyutan uğursuz baykuş ve çeşme başında görüp de gönül testine düşen fidan canlanıyor. Bir mektupta ona yazmak geçiyor içimden. Ama gizli olmalı, ağabeyleri babası bilmesinler. Kırarlar fidanımı sonra. Çarşı izni için verilen harçlıklardan biraz param var. Mektuplu gönderirim Cemal'e. Kızı okusun çeşme başında. Olur mu ki anne? Onu ilk gördüğümde tohumdu. Şimdi boyatmış bir fidan. Hayallerimde ağaçlar var ya, hani hep bir arada. Şimdi yamacında bil bize. Sevmek, hayal kurmak değil midir? O sessiz arkadaşı sormalı.
Gürültüyle gecede uzayıp giden trenin soluk ışığında bu kadar yazabiliyorum annem. Gözlerim biraz acıyor. Sabah erkenden kalk emri verirler. Şimdilik bu kadar olur, olsun, olur mu? Ankara dönüşü yine yazarım. Tez vakit, mektubunu bekliyorum. Hasretle ellerinden öperim. Sımsıkı sarılıyorum. Oğlun Fırat.